Sandai Investment, merkezinin Kamboçya'da bulunduğunu ve Securities and Exchange Regulator of Cambodia, S E R C tarafından lisanslandığını iddia etmektedir. Yapılan incelemelerde şirketin gerçekten de S E R C kayıtlarında yer aldığı görülmüştür. Ancak burada kritik bir nokta bulunmaktadır. S E R C, Forex faaliyetlerini düzenlememekte ve bu alanda lisans vermemektedir. Bu nedenle şirketin sunduğu lisans bilgisi, yatırımcılar açısından herhangi bir yasal koruma sağlamamaktadır. Ayrıca Sandai Investment'ın başka hiçbir tanınmış veya saygın finansal düzenleyici kurum tarafından yetkilendirilmediği veya denetlenmediği de tespit edilmiştir. Bu durum, şirketin yasal gözetimden tamamen uzak şekilde faaliyet yürüttüğünü ve yatırımcı fonlarının hiçbir şekilde korunmadığını açıkça ortaya koymaktadır. Bu tür denetimsiz platformlar yatırımcılar açısından ciddi risk taşır. Para çekme işlemlerinin engellenmesi, manipülatif fiyat hareketleri, sahte kazanç vaatleri ve kişisel bilgilerin kötüye kullanılması gibi mağduriyetlerle karşılaşılması oldukça olasıdır. Bu nedenle Sandai Investment gibi sahte lisans beyanlarıyla yatırımcıları yanıltan yapılardan uzak durulmalı. Yatırım yapılmadan önce ilgili düzenleyici kurumların resmi kayıtları mutlaka kontrol edilmelidir. Olası bir mağduriyet halinde ise sürecin etkin bir şekilde yürütülmesi ve maddi kayıpların önlenmesi için blok zincir ve bilişim hukuku alanında uzman bir hukuk ofisinden profesyonel destek alınması büyük önem taşımaktadır ya da kriptohukukcu nokta com uzman ekibinden konuyla ilgili detaylı bilgi istenmesi lehinize olacaktır.